Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ya Fettah, Fettah isminle yalvarıyorum sana. Allah'ım, her müşkülümüzü sen aç. Darlıktan bizi kurtar. Kalbimizin kilitini aç. İlmin kapılarını bize aç. İlham kapılarını bize aç. Hayrın kapılarını bize aç. Helal rızık kapılarını bize aç. Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah. Bereket kapılarını bize aç. Tövbe kapılarını bize aç. Cennet kapılarını bize aç. Allah'ım, kalp gözümüzü aç. Sana teslim oldum. Allah'ım, ruhum senin sevginle aç. Ruhumu senin sevgine aç. Senin ruhu dolsun Allah'ım. Allah'ım, nurunla bizi kuşat. Hep beraber Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Rabbim bizlere çene kapamayı nasip eylesin. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimize üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun. Allah Celle Celaluhu hepinizden razı olsun kardeşlerim.